Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. Dün bir seri başlattık biliyorsunuz. Dün ilk günüydü arkadaşlar. Bir ÖSYM, bir Rüştü Hoca serisi. Çok teşekkür ediyorum ilginizden dolayı, demiştim sizden gelen dönütlere göre devam edeceğiz diye. Çok teşekkür ediyorum tekrar tekrar hepinize. Bugün ikinci günüyle, ikinci videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bir ÖSYM sorusunu konuşuyoruz. Ne sormuş, neye dikkat etmiş. Bir de bu sene bu ayarda ne gelebilir onu konuşuyoruz. İnanılmaz bir seri oldu. Her seride iki tane soru çözeceğiz çünkü fazlasıyla detaylı konuşuyoruz arkadaşlar soruları. Eğer beşe ona çıkartırsam soru çözümünü bayağı bir uzun soluklu videolar sizi bekliyor olur. O yüzden tam tadında gidiyoruz. Güzel gidiyoruz. Kampa kadar götüreceğiz arkadaşlar. Sıfırdan paragraf kampına kadar haberiniz olsun. Ondan sonra da zaten bakalım neler olacak. Her şey değişecek hocam. Hiç uzatmayalım, vakit kaybetmeyelim. Hemen gelsin hocam sayfamız. Evet. Bir ÖSYM, bir Rüştü Hoca serisinde ikinci videoyla karşınızdayım arkadaşlar. İkinci gün videosuyla. Aman dikkat, şimdi ne yapıyoruz? Bir ÖSYM sorusu geldi hocam. iki bin yirmi üç T Y T sorusu. Öncelikle onu bir söyleyelim. Yani yılını söyleyelim. Geçtiğimiz videoda vurgulamıştık ama bir daha bir daha bir göstermiş olalım. iki bin yirmi üç T Y T'de neyi sormuş hocam? Tabii ki üç noktanın görevini sormuş. Yani üç noktanın göreviyle ilgili hangisi verilmemiştir, söylenmemiştir falan deyip burada tek tek görevleri saymış. Aşağıda örnekler falan gibi bir soru gelmiş. Peki hocam, iki bin yirmi üçte bunu soran bir vatandaş var. iki bin yirmi dörtte tekrar bir üç nokta sorusu gelebilir mi? İmkansız arkadaşlar. İmkansız. Böyle bir soru yok. üç noktanın içinde olduğu bir soru bile gelme ihtimali düşük. Onu size söyleyeyim. Peki ne sorabilir? Bakın iki bin yirmi dörtte bu ayarda böyle soru sorulduktan sonra ne gelebilir? Gel isterseniz hemen ona bakalım. Evet arkadaşlar, geldi şimdi karşımıza. Bir Rüştü Hoca dedik, bir ÖSYM, bir Rüştü Hoca da aman dikkat arkadaşlar. Bakalım şimdi sıra bizde. O bize bunu sorduysa biz de kardeşim bu gelir tahmininde bulunacağız. Bakın arkadaşlar, olası bir virgül kullanımının yanlışlığına lütfen hazır olunuz. Bakın, noktalama işaretlerinden hangisi yanlış kullanılmıştır deyip de virgülü seçmenizden bahsetmiyorum. Bu bambaşka bir soru tarzı. Direkt olarak yanlış virgül kullanımı. Şimdi hocam hatırlat hocam diyelim de bir hatırlayalım, neyi hatırlayacağız? Öncelikle kalemimizi iyice bir küçültelim hocam. Harika. Şimdi altını çizdik, güzel. Hatırlat hocam da birinci vurgumuz. Virgülün kullanılmadığı yerler arkadaşlar. Şart kipinden sonra aman dikkat. Şart kipinden sonra asla ama asla kullanılmaz. Şart kipinden sonra virgül gelmez. Şart kipi tekrar ediyorsa ancak virgül kullanılır. iki. Zarf fiilden Z nokta fiilden sonra asla virgül gelmez. Zarf fiiller sıralanıyorsa virgül kullanılır. İkilemeler arasına dikkat. İkilemeler arasına virgül kullanılmaz, aman dikkat. Zarf fiil görevindeki mımiden sonra asla virgül kullanılmaz arkadaşlar. Cebinize lütfen kalsın. Bunlar çok çok önemli detaylar. Tamlamalar arasına haydi katalım onu da. Tamlamalar, ne isim tamlaması ne sıfat tamlaması. Asla araya virgül gelmez arkadaşlar. Çok önemli hatırlatmalar bunlar. Lütfen cebinizde kalsın. Şimdi isterseniz sorumuz bir gelsin. Büyütebildiğimiz kadar bir büyütelim. Ne kadar geliyordu? Şu kadar. Evet, bu kadar geliyor arkadaşlar. Haydi gelin sorumuzu bir konuşalım, bir dileyelim. Hangisinde virgül yanlış kullanılmış diyor. Şimdi bu sene gelme ihtimali en yüksek olan soru tarzıdır. Lütfen cebinizde kalsın arkadaşlar. Ne diyor bakalım.
Konuşmalarına tanık olmuştum. Çok mutlu oldum. Şimdi burada ben iki tane cümle gördüm mü hocam? Gördüm. Şimdi burada bir cümlemiz var şurada. Heh, şurada bir cümle var, tamam, birinci cümlemiz. Burada da bir cümle var, ikinci cümlemiz. Bu cümlelerden herhangi birinde virgül kullanılmış mı hocam? Hayır. Bu cümlelerin herhangi birinde virgül kullanılmamış. Bu ne demek hocam? Ben bu iki cümleyi virgülle sıralayabilirim demek. Eğer virgül kullanılmış olsaydı, mesela konuşmalarına virgül tanık olmuştum, çok mutlu oldum deseydim noktalı virgül kullanmak zorundaydım buradaki virgül yerine. Doğal olarak iki tane cümle virgül yok, virgülle sıralanması gayet doğru. Yani bir de bir problemimiz yok. Geldik ikiye. Onun yaklaşımı zihnindeki çatışmaları, sözlerinin etkisini tamamen giderdi. Bakın onun yaklaşımı demiş, noktalı virgül kullanmış. Nokta virgül olması için şu özneyi belirgin kılması lazım. Diğer ögelerden ayırması lazım. Demek ki bazı şeyleri sıralamalıyız. Yani sonrasında zihnindeki çatışmaları, sözlerinin etkisini. Ha tamamdır hocam, eyvallah, hiç sıkıntı yok. Bariz bir şekilde arkadaşlar, bariz bir şekilde virgül kullanımı doğru. Okuyorum. Onun yaklaşımı zihnindeki çatışmaları, sözlerin etkisini tamamen giderdi. Evet, virgül kullanımı gayet doğru. Noktalı virgül gerektiği için oraya. Sözlerinin üzerimdeki etkisini yok sayıp görmezden gelip uzaklaşamazdım. E hocam ıp ip zarf fiilden sonra gelmez demiştiniz. Evet ama ardından ne demiştim? Sıralıyorsa kullanılmalı. Zarf fiilleri sıralamış. Bakın yok sayıp görmezden gelip, hah tamamdır. Buraya bariz bir şekilde virgül kullanılmalı. Devam. Onu dinledim mi? Bir şekilde kendime geliyordum. Onu dinlediğim zaman demek istiyor. Mımi soru edatı burada zarf fiil görevinde kullanılmış. Virgülün kullanılması yanlış arkadaşlar. Doğal olarak haydi ben bunları numaralandırmış olayım. Şu bir olsun, şu iki olsun, şu üç olsun, şu dört olsun, şu da beş tabii ki sıralamaya göre. Doğru cevabımız Denizli olacak arkadaşlar. Aman dikkat. Ne diyor? İnsanların başkalarını iyileştirme güçleri çok yüksek derdi dedem. Ha, birisinin sözüne yer verirken de tırnak işareti kullanmamışsanız virgül kullanılması zorunludur. Cebinizde kalsın arkadaşlar. Altı çizili ifadeleri numaralandırmadım. Çünkü numaralandırdığım zaman o sayfalar baya baya açılıyor arkadaşlar, numaralar. Yani bu şu soru, şu kadarcık soru baya burayı kaplıyor arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş yaparsam. O yüzden sıralamayı şimdi size söylemiş oluyorum. İlk altı çizili ifade bir, sonrası iki, üç, dört, beş diye düşünürseniz içimiz rahat olur, olur mu? Peki dört numarada bir yanlışlık var. Zarf fiil görevindeki mımiden sonra böyle bir soru, aman dikkat, noktalama işareti gelmez. Virgül hiç kullanılmaz. Gelme ihtimaline baktığımız zaman arkadaşlar sorunun gelme ihtimali, tekrar burada vurgulamak istiyorum. Zarf fiil görevindeki mımiden sonra virgül gelmez. Bu soru tarzının gelme ihtimali arkadaşlar çok rahat yüzde doksanın üzerinde, onu söyleyeyim. Bana kalırsa yüzde yüz, içimden geçen yüzde yüz ama bir yüzde onluk açık bırakacağız. Çünkü onlarca video bizi bekliyor. Belki böyle araya sıkıştıracağımız, ya bu da gelebilir diyeceğimiz bir açık kapı olabilir noktalamada. Ama yüzde doksan arkadaşlar bu soruyla muhatap olacaksınız. Virgüle hazırlanmanızda, virgülü adınız gibi bilmenizde çok büyük fayda var. Lütfen her şeye çalışın ama virgüle iki kat daha fazla çalışın. Noktalama işaretlerinde bu seneki sorumuz çok yüksek ihtimal virgül olacak, haberiniz olsun. E o zaman haydi günün ikinci sorusu gelsin, Ö S Y M göndersin bakalım. Neymiş hocam?
Evet arkadaşlar, bir ÖSYM bir Rüştü Hoca serisinin ikinci videosuyla karşınızdayız arkadaşlar. Hemen yukarıya da iki yazısını da hemen ekledim arkadaşlar, haberiniz olsun. iki numaradayız, dikkat. Evet, bir ÖSYM sorusu gelsin bakalım. iki bin yirmi iki T Y T sorusu arkadaşlar. iki bin yirmi ikide sorulmuş. Aşağıdaki eklerden hangisi yoktur diye soruyor. Bakın ilgi, ayrılma falan ek sorusu. Direkt olarak bir çekim eki sorusudur. Haberiniz olsun arkadaşlar. ÖSYM bize bunu sordu iki bin yirmi ikide. İlgi eki, ayrılma, yönelme, bulunma, belirtme baya baya ismin hal eklerini falan kullandı. Direkt bir soru sordu. Peki çekim eklerini bu şekilde kullanan bir soru tarzı zihniyet peki bize ne gibi bir soru sorulacağını hatırlatıyor. iki bin yirmi üçte sorulan soruyu dikkate alarak bakın nasıl bir soru sorabilirler bu sene iki bin yirmi dörtte. Hadi gelin isterseniz bir Rüştü Hoca'dan soru gelsin görelim. Bu arada bütün soruları orijinal tekrar tekrar yazıyorum, haberiniz olsun. Her gün çekiyoruz bu videoları. Her gün tekrar soruyu alıp bir benzerini yazmaya çalışıyorum. Çıkma ihtimali olanı yazmaya çalışıyorum. Haberiniz olsun, sıcağın sıcağında yani dumanın üstünde sorular hocam. Hadi gelsin bak. Evet arkadaşlar, şimdi de sıra bende. ÖSYM onu sormuşsa ben de bu sene böyle bir soru geleceğini hemen sizlere söylemek isterim. Öncelikle hocam soru köküne bakalım. Bir yaklaştırayım, iyice bir görelim. Bu parçadaki numaralı cümlelerde yer alan eklerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Oba! Banko sorularımızdan bir tanesidir. Numaralı cümle verip ya da altını çizip altını numaralandırıp bir şekilde sözcük olabilir, cümlede bulmanız istenebilir. Cümlede bulmak istenmesi dikkat biraz daha tehlikeli. Ben zor bir soru sordum demek aslında bu. Tek tek incelemen lazım çünkü. Bir cümle bazlı sorulursa da işimiz daha kolaydır, haberiniz olsun. Peki eklerde neyi hatırlayacağız hocam? Öncelikle onu bir hatırlatalım. Bir hatırlat hocam kısmı bir gelsin arkadaşlar. Hatırlat hocamda ne var? Neyi hatırlatacağız? Bakın arkadaşlar, çekim eklerini biliyorsunuz. kırk dokuz gün kampında şöyle bir akrostiş hatırlatmıştım, sizlere söylemiştim. İçti kek diye değil mi? Aman dikkat. İçti kek. İçti kısmı isme gelen çekim eklerinin şifresiydi. Kek kısmı ise fiile gelen çekim eklerinin şifresi. İ neydi? İyelik eki. Ç neydi hocam? Çokluk eki. T tamlama ekleri. İ ilgi eki. Öbürü hocam o neydi? İsmin hal ekleri. Cebinizde kalsın bunlar isme gelenler. Hocam kırk dokuz gün kampı lütfen cebinizde kalsın, kesinlikle bitsin. Orada fazlasıyla vurgulamıştık arkadaşlar. Keke baktığımız zamansa kip eki, ek eylem, kişi eki. Bunlar içerisinde ek eylem hem isme hem fiile gelebilme özelliğine sahip tek çekim ekiydi. Cebinizde kalsın. Şimdi arkadaşlar içli kek bizim çekim eklerimiz. Yapım eki dendiği zamansa yapım eki. İsimden isim yapan, isimden fiil yapan, fiilden fiil yapan, fiilden isim yapan olmak üzere dört başlık vardı. Tamam hocam. Bu dört başlığı bilmeniz yeterli. Lütfen oturup yapım eklerine çalışmayın arkadaşlar. Yani C C eki varmış hocam, şundan şunu yapıyormuş, lık lık varmış. Boş verin gitsin. Zamanınıza yazık. Hiç değmez uğraşmanıza. Çünkü şurada toplamda yüzün üzerinde ek var. Hangi birini bileceğiz? Ama şurada sekiz dokuz tane başlık. Her birine birer ikişer örnek. Yani orada taş çatlasa yirmi otuz tane adam akıllı ek var. Ama onları bile çok rahat eleyebilirsiniz çalışırken. Mesela kip ekleri. Abi şimdiki zaman, gelecek zaman, geçmiş ne alaka? Bununla ne işimiz olabilir ya? Bunlar eleyin gitsin. Çalışırken en azından mesela çokluk elenebilir. Tamlama ekleri elenebilir. Ne kaldı zaten? İsmin hal eki kaldı orada. İyelik eki kaldı.
Biraz da kip eki falan, kip eki diyorum. Kişi ekini falan eklersin. Azıcık böyle ek eylem falan. E tamam, bir şey kalmadı zaten. Yani kafanızdan eleme yaptığınızda bile ulaşabileceğiniz ek sayısı sınırlıdır. O yüzden hatırlat hocam da en önemli şey şu arkadaşlar. Çekim eklerini adınız gibi bilmelisiniz. Soru gelsin, sonra da çıkma ihtimalini konuşalım. Aşağıdan yukarı doğru ufak ufak kıvrıla kıvrıla çıkıyoruz. Beşinci cümlede yeterlik fiilinin olumsuz hali yer almaktadır diyor. Yeterlik fiili arkadaşlar ebilmek. E, olumsuzu ama eme değil mi? Hadi bakalım. Bunda en çok en şaşılacak şey çocukluk yıllarının etkisinin devam etmesi değil, çevresinin onu nasıl şekillendiremediğidir. Şekillendirebildiğidir, şekillendiremediğidir. Buradaki ama eme, ebilmenin olumsuzudur. Yani hocam çok bariz bir şekilde, çok net bir şekilde arkadaşlar yeterlik fiilinin olumsuzu diyeceğiz buna. E tamamdır, ben Edirne'yi buldum. Dördüncü cümlede kalma durumu eki kullan. Kalma ne hocam Allah'ını seversen? Kalma bulunma demek arkadaşlar. Neredesin? Evdeyim. Evde kalıyorum. Orada bulunuyorum. Lütfen cebinizde böyle kalsın. Çocukluğunun ilk yıllarında, hmm, yıllarında da de, neyse ömrünün son demlerinde da de değil mi? De aynen devam etti, bu da doğru. Üçüncü cümlede ek eyleme yer verilmiştir diyor. Zamanla düzeleceğini ümit ederek günlerimiz geçti. Geç idi diyebiliyor muyuz? Hayır, günlerimiz geç idi. Hayır, geçti gitti ben gördüm diyor. Görülen geçmiş zaman ekidir. Ek eylem değildir. Bakın dikkat. Mesela bitti. Ders bitti. Bit idi diyebilir miyiz? Hayır arkadaşlar, burada yok. Mesela varmış, sende notlar varmış. Var imiş. Evet, hah burada var. Yani idi imiş ise diye açabiliyorsanız orada ek eylem vardır arkadaşlar. Mesela çoktu desem çok idi. Hah, burada ek eylem var değil mi? Aman dikkat. Ama koştu desem koş idi diyebilir misin? Hayır, burada ek eylem yok. Yani ek eylemi bulurken idi imiş ise diye açabiliyor muyuz? Ona bakmalısınız. Açıyorsanız ek eylem var diyorsunuz. Tamam, cebinizde lütfen kalsın arkadaşlar. İkinci cümlede iyelik eki yer almaktadır diyor. Bakalım ikinci cümleye. Bu tarzı dikkat çekse de onun tarzı, onun tarzı arkadaşlar dikkat. Doğal olarak orada bariz bir şekilde ı, i iyelik ekidir. Birinci cümlede belirtme eki kullanılmıştır. Söylediklerinin doğruluğunu tartışmaya açmazdı. Doğruluğunu derken nıni arkadaşlar. Yeryüzündeki bütün nıni nunilerin. Bakın çok önemli bu arkadaşlar. Bu serinin zaten faydası bu. Yani inanılmaz detaylar veriyoruz. I, I, U, Ü. Yeryüzündeki bütün nınilerin U, Ü, U, Ü'sü neyse artık I, I'si hepsi belirtme hal ekidir. Lütfen cepte kalsın. Tekrar ediyorum. Yeryüzünde nerede nıni nuni görseniz oradaki I, I, U, Ü'yü belirtme hal eki kabul ediyorsunuz. İstisnası yok arkadaşlar. Germe ihtimali, gelme ihtimali. Bizi de germe ihtimali tabii ki. Artı yine yüzde doksan beşin üzerinde hocam. Çok yüksek ihtimal. Gelme ihtimali çok yüksek arkadaşlar. Olası bir ek inceleme sorusu. Çünkü burada bir taşla iki kuş vurmuş oluyoruz. Yani vatandaş bak belirtme hal ekini soruyor, iyiliği soruyor, ek eylem, kalma dur, ismin eklerine gidiyor, yeterlik fiilin olumsuzu, eyleme kaçıyor falan. Yani burada mümkün mertebe arkadaşlar karma her şeyiyle görebileceğimiz, bütün ekleri tekrar edebileceğimiz bir format var. Bakın lütfen bir Ö S Y M bir Rüştü Hoca serisini kaçırmayın arkadaşlar. Şuradaki ikinin hemen kafamın üzerindeki ikinin sekiz, dokuz, on, on beş olduğunu hayal edin. İnanılmaz detaylara girmiş olacağız. Bunlar çok önemli. Bunlar hep böyle gözden kaçan şeyler. Her şeyi anlatıyoruz, aktarıyoruz, veriyoruz ama soru çözümü içerisinde böyle kaptırıp gidiyoruz değil mi bazen kendimizi ve çok önemli ayrıntılar kıyıda köşede kalıyor. Onunla ilgili soru çözmüyorsun. Sınava bir yaklaşıyorsun, lan böyle bir şey vardı hakikaten. Kilit bir bilgi sınavda gelebiliyor. İşte bu sene istediklerini Sorsunlar, istedikleri ayrıntıyı sorsunlar. Hazırız abi, hazırlanıyoruz. İçiniz çok rahat olsun. Evet, bir ÖSYM bir Rüştü Hoca serisinde ikinci günde arkadaşlar bir tane ek sorusu çözdük sözcükle yapıp bir tane de noktalama işareti sorusu çözdük. Bu seride arkadaşlar sözcük, cümle, paragraf, dil bilgisi her şey var, haberiniz olsun. Bütün bir karmayı yapacağız. Bütün yılları tarayacağız. iki bin yirmi üçte başladık. yirmi üç yirmi ikiyi bu birkaç gün tarayacağım arkadaşlar, haberiniz olsun. Bütün soruları konuştuktan sonra yirmi bir yirmi taraması yapacağım. Sonra on dokuz on sekiz gibi taramalar devam edecek. on üç Kasım itibariyle arkadaşlar biliyorsunuz sıfırdan paragraf kamp kitabımız var. Kampımız başlayacak sıfırdan paragraf. on üç Kasım'da bu kamp başladığında bile çok rahat bir ÖSYM bir Rüştü Hoca serisini sürdürebiliriz arkadaşlar. İçiniz çok rahat olsun. Çünkü çok uzun videolar çekmiyorum biliyorsunuz bu seride arkadaşlar. Bu bir ÖSYM bir Rüştü Hoca serisinde. O yüzden içiniz rahat olsun. Böyle çerez niyetine ha buydu ya falan diyeceğiniz çok önemli hap bilgilerle karşınızda olmaya çalışıyorum. İçiniz rahat ola. Peki hocam uzattın. İçimiz rahat olsun diye diye vallahi içimizde rahat oldu artık. kırk kere söyleyince gerçekleşti. Peki hocam. Eh, o zaman selam olsun. Üçüncü günde görüşmek üzere. Bakalım hangi detaya dikkat çekeceğiz. Burada çok önemliydi. Nıni'nin mesela belirtme eki olması, ek eylemi bulma ve burada hangi eklere daha çok dikkat edilmesi gerektiği. Ve arkadaşlar tekrar tekrar söyleyeyim, en azından içimiz bir rahatlasın hocam. Yani eklerden direkt soru gelme ihtimali çok yüksek. Tamam, lütfen cebinizde kalsın. Direkt olarak bir ek sorusu gelme ihtimali çok yüksek. Uzattın hocam. E o zaman saçı, başı her şeyi <laughs> dağıtmışken de görüşmek üzere. Haydi. Kolay.